Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir Değerli katılımcılarımız, bütün eğitmenlerimiz sahnedeyken bu güzel günü, bu anlamlı günü bizlere hazırlayan Hasan Ali Yücel Çocuk Müzesi eğitmenlerine kocaman bir alkış istiyorum lütfen.
yirmi üç Nisan'da sağanak yağışın etkili olması nedeniyle Hasan Ali Yücel Çocuk Müzesi'nde gerçekleştirilecek yirmi üç Nisan kutlamalarının yirmi yedi Nisan Cumartesi günü yapılmasına karar verilmişti. Bugün müzede gerçekleştirilen etkinliklere yüzlerce çocuk katıldı. Edirne Belediye Bandosu'nun icra ettiği birbirinden güzel parçalarla başlayan kutlamalar, saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Törende konuşan Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu, Edirne Belediyesi olarak her zaman çocukların yanında olduklarını ifade etti.
Dünyada tek bir lider var, çocuklara bayram hediye eden, o da Mustafa Kemal Atatürk. Sevgili çocuklar, Başkanımız Avukat Filiz Gencan Akın hanımefendinin sizlere çok çok selamı var. Başka bir yoğun programı olduğu için katılamadı ama buradan da ona güçlü bir alkış gönderelim hep beraber. Filiz Başkanımıza da buradan selamlar, sevgiler gönderiyoruz efendim. Çocuklar, bugün ve bu hafta ve hayatınız boyunca hep mutlu olun. Çünkü biz büyükler size daha güzel bir dünya bırakmak için. Çünkü biz dünyayı sizlerden ödünç aldık ve bu dünyayı sizlere daha güzel bırakmak için uğraşmak, çalışmak zorundayız. Ne olur sevgili çocuklar, siz çok mutlu olun. Çocuklar hep gülsün, hep eğlensin. Edirne Belediyesi olarak da biz her zaman çocuklarımızın yanında olacağız. Onlarla birlikte çok güzel bir Edirne yaratacağız.
Tanrıkulu'nun konuşmasının ardından düzenlenen yarışmalarda dereceye giren öğrencilere ödülleri verildi. Sonrasında sahneye çıkan çocuklar birbirinden güzel etkinliklerle doyasıya eğlenerek unutulmaz bir gün yaşadı.
Cihan duysun biz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın.